Başkanlık sistemine geçtiğimiz dönemde Erdoğan'ın karşısına muhalefetin tek adayı olarak Abdullah Gül geçseydi nasıl bir senaryo yaşanırdı? Gelin bunu size hemen iki dakikada açıklayayım. Seçimlere girmeden önce Saadet Partisi muhalefet partileriyle ortak aday çıkarmak için görüşmeler gerçekleştirdi ve on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün aday gösterilmesini önerdi. C H P bu öneriye olumlu yaklaştı. Ancak Akşener adaylıktan çekilmeyeceğini açıkladı. Bunun üzerine Abdullah Gül iki bin on sekizde yaptığı açıklamada geniş bir mutabakat sağlanamadığı için aday olamayacağını duyurmuştu. Bu şekilde seçimlere ayrı ayrı giren muhalefetin oyları şu şekildeydi. Muharrem İnce yüzde otuz virgül altmış dört, Selahattin Demirtaş yüzde sekiz virgül kırk, Meral Akşener ise yüzde yedi virgül yirmi dokuz oy aldı. Erdoğan ise yüzde elli iki virgül elli dokuz oy alarak seçimin kazananı oldu. Görünürde muhalefetin toplam oy yüzdesi kırk altı virgül otuz üçtü. Yani altı virgül yirmi altılık bir oy farkı vardı. Bu oy farkı da şu şekilde kapanabilirdi. Muhalefet liderleri iki bin yirmi iki yılında olduğu gibi iki bin on sekizde de Abdullah Gül'ü aday göstererek bir masa etrafında toplansaydı, Abdullah Gül'ün sağ kısımdan toplayacağı oy yüzdesi, daha önce birçok görevde bulunması, en önemlisi Cumhurbaşkanlığı görevini diğer adaylardan farklı olarak daha önce üstlenmesi ve de muhalefetin birleşmesinin etkisiyle Erdoğan'ın önüne geçip bu oy farkını kapatması, yani seçimi Abdullah Gül'ün kazanması kaçınılmaz olabilirdi. Ama gelin görün ki muhalefet partileri yapmaları gereken şeyi doğru zamanda yapmaları mümkün olmuyor. Bilerek mi bilmeyerek mi, tabi bu Türk siyasetinin muamması olarak kalıyor. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin, bu konu hakkında tartışalım.